Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber göz tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle beraber Red Bull, Red Bull mu? Red Ball oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Tamam. Bu ne? Uy. Başladık bile. Tam şu yıldızı alalım. Hemen şuradan yukarı çık. Çık. Tamam. Güzel çıktık. Onun sesi kapatma varsa kapatalım. Tamam. Hemen şuradan şöyle tamam geçtik. Tamam başladık ikinci seviye. Hemen şuradan şöyle gidelim. Hop şu yıldızı al. Tamam. Bu arada bu video inşallah çok izlenir. Bu video çok izlenirse bunun da bunun da devamı gelebilir. Hemen şunu yıldız alayım. Tamam. Bunun da devamını getirebilirim yani. Tamam şöyle uy. Dur hop vurdum tamam. İyi vurdum. Bu ne? Tamam. Şunu şuraya sürükle. Şöyle. Dikkat edelim kendimiz ezilmeyelim. Hop. Tamam. Tamam. Yaptık. Şuradan çık. Tamam. Uy. Dur şu yıldızları al. Şunu da öldür derken vuramadım. Lan. Uf, öleceğim şimdi ya. Tamam. Öldürdüm. Bir de beş tane hakkımız var. O yüzden çok dikkatli olmamız gerek. Hemen şuradan şöyle. Oğlum niye atlayamıyoruz? Atlayamıyoruz lan biz. Hemen şuradan geç. Çık. Tamam. <gasps> Düşüyordum. Uuu, tamam. Atladık bu sefer. Tamam. Uy, şunu almadan hiçbir yere gidemem. Şunu al. Alamadım. Neyse boşver. Şunu alalım bir. Hemen şunu şuraya iteceğiz. Sonra da ee, şuna oturacağız. Üzerine oturacağız. Tamam şöyle. Tamam oturduk. Zıpla. Şimdi de buraya gittik. Tamam. <gasps> Tamam. Öldürdük bunu. Uy. Salıncak. Salıncak mı? Tamam. Şöyle. Şöyle tamam. Şunu biz ezelim. Gir lan şuraya. Aha giriyor. Uy vurdum, öldürdü. Öldürdüm. Tamam. Hemen şuna şöyle ittik şuna. Tamam hemen şöyle hop. Tamam.
İkide bir reklam veriyor ya. Çok fazla sinirleniyorum. Ya düştüm aşağıya, neyse. Tekrar hakkımız var. Daha dört tane hakkımız var, tamam. Lan. Tamam, şunu aldık. Gel bakayım seni suya atayım. Tamam, uy. Aa, boğuluyor. Dur ben de boğulacağım. Dur dur. <gasps> Tamam. Ben şuradan buna yetişebilir miyim? Bal gibi de yetişirim. Tamam. Şu ne? Uy, o ne? Tamam. Uy. Zırhlı kare diyorsun. Tamam. Keke benziyor bunlardan. Bu kareler, bu kare siyah kareler var ya, işte onlar keke benziyor. Ee, kek. Keke benziyor harbiden lan. Tamam, şuradan şöyle. Lan şunu alamıyorum. Neyse boş ver. Şuraya şöyle atla. <gasps> Tamam. Bir de boss da var bu oyunda, boss. Lan düşüyorum. Neyse. Hemen şunu şöyle. Şöyle tamam. Dur şunu alayım. Benim e, en sevdiğim bölüm şu şurası oldu bakın. Yani yani ben gerçekte bile eğleniyorum. Bu ne? Tamam. Şu böyle kay- şöyle böyle kayıyoruz ya. Kaydığımız zaman ben biraz eğleniyorum. Tamam şöyle. Şunu aldık. <gasps> Tamam. İktir, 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 tamam. Lan. Tamam. Yaptık. Lan. Uy, bu kim lan? Zırhlı. Zırhlı kek. Dur şunu da öldüreyim. Lan öleceğim öleceğim. Tamam vur. Vurdum. Öldürdük keki. Tamam şuradan çıkacağız. Ya neyse. Tekrar dene. <laughs> Tamam çıktık bu sefer. Ama ben kendimi göremiyorum. Neyse. Şuraya şöyle. Uy, o ne? Tamam. Şuraya şöyle atladık. Buraya da çık. Mük. Uy. Bu kim lan? Tamam şunu da öldürdük. Uy, şu yukarıdakini alamıyoruz. Tamam. Ya reklam veriyorum. Valla çok fazla sinirleniyorum. Reklam veriyor bazı oyunlarda. Tamam şunu şöyle uy. Şunu kekli kek mi? Zırhlı keki öldürdük, tamam. Vurduk. Uy. Aha. Lan. Uy vurdum. Tamam. Gel bakayım seni iteyim. Bu bölümde ben çok fazla zorlanmıştım diyecekken hemen direkt yaptım lan. Neyse. Hemen şunu da alalım.
Şu kutu. Kutu. Kutudan bu. Tamam. Şöyle. Bu daha çok kutu değil de ne, neye benziyor lan bu? Daha çok e, yem küvesine, yem mi? Uf, anlatamadım. Neyse şuna. Ha. Şimdi anladım. Tamam. Bunu alacağız. Buraya gideceğiz. <laughs> Şu yıldızı al, tamam. Şimdi tekrar çık. Yıldızı almadan bir yere gidemiyorum. Tamam. Madalya yükseldi. O ne demek? Uy. Vurdum. Tamam, hemen şöyle. Lan şunu ben nasıl alacağım? Alamadım. Neyse. Üç hakkımız kaldı. Tamam, şunu alalım. Şunu koyacağız da alacakmışız. Ha, tamam, şimdi anladım. Şurada bir e, kek var. Şu keki de öldürelim. Neredesin? Aha kek. Hop vurdum. Tamam. Şöyle. Nerede lan? Lan ben çamaşır makinesi değil mi lan bu? Daha bu daha çok çamaşır makinesine benziyor. Eskiden çamaşır makineleri böyle miydi? Neyse. E, video sessiz geçmesin diye boş yapıyorum ya. Tamam şöyle. Vurdum. <gasps> Yapamadım. Tekrar başla. Tamam. Ya ama beni nereden başlatıyorsun ya? Beni en baştan başlattı. En baştan değil de. Ee, çamaşır makineli olduğu yerden başlattı. Neyse. Yaparız. Hemen şöyle. Aldık. Şu çamaşır makinesini de şöyle döndürelim. Tamam. İyi oldu. Tamam, şunları al. Oh! Tamam. Burası da zor ya. Tamam. Zor. Sürekli reklam veriyor ya. Neyse. Hemen şöyle attım. Aha boğuluyor. Tamam. Ah. Tamam, çıktık buradan. Tamam. Lan yanlış atladım. Neyse, o oraya gelince atlayacakmışız. Bir hakkımız kaldı. Olamaz. Hayır. Hayır. Bir hakkımız kaldı. Vurdum. Tamam.
Ee, nasıl vuracağım? Şu an çok riskli riskli yer. Düşüyordum aşağı çünkü bir tane hakkımız var sadece. Yani kötü bir şey. Çok kötü. Haklar bitti. Oyun bitti mi yazıyor. E ben ne yapayım şimdi? Ne yapacağız? Neyse ben bir reklam izleyip geliyorum, bekleyin. Tamam, e, reklam izledik. Kaçıncı? Nereden başlamıştık lan biz? Unuttum ben. Kaçıncı bölümdeydik? Oha! Ormanın derinlikleri açılmış. Yuh! Neyse ormanın derinlikleri mi oynasak? <laughs> Tamam, e, ne oynasak ya? Neyse bir boss'u yenelim. Sonra ormanın derinlikleri oynarız. Oo, çok meraklandım ha. O, ama ben e, kaçıncı bölümde kaldığımı unuttum. Tamam hemen e, ilk önce boss'u yenelim. Tamam. Aha. Bu daha çok Brownie'ye. <laughs> Bu da bu e, lan öldüm. Bu canavar daha çok Brownie'ye benziyor. Lan. <laughs> O nasıl vuruyorum ya? Aha öldürdü. Beni öldürmeye geliyor. Hop. Yemezdi. Neyse. Tamam şöyle hop. Atladık. Yorul. Aha yoruldu. O ne lan öyle? Üzerime kekler attı. Tamam. Oha. Kek fırlatıyor. Yukarıdan kek geliyor. Tamam şu kekleri öldürdük. <gasps> Al. Ee, tamam. Şunları öldür. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Lan öleceğim. Tamam. Vur. Şunu da tam ortasına vur. Aha geliyor ha. Tamam. Yorul. Ya. Oha. Bu sefer e, zırhlı kekleri getirdi. Tamam. Oha. Dellendi olan. Sinirlendi. Vur. Vurdum. Tamam. Öl hadi öl. Tamam. Tamam. Hadi son bir can. Onda son bir can. Bende de son bir candı. Tamam. Tekrar başladık. Lan bunun üç canı olmuş. Benim de, benim de üç canım var. Bunun da üç canı var. Tamam vurdum. Bunun iki canı kaldı. Tamam. Oha geliyor. Vur. Tamam bir canı kaldı.
<gasps> Benim ölüyorum. Öldüm. Öldüm ya. Öldüm. Neyse. Bunun tekrar üç canı var. Ama sonak. Sonak o yüzden biraz kötü. İlerliyoruz. Kötü ilerliyoruz. Tamam. Gelme. Geliyor. Tamam. Son bir can. Onda da son bir can. Vur. Öldürdüm. Sonunda. Sonunda. Tamam, ne oluyor? Oha, patladı adam. Tamam. O ne oldu öyle? Ana ne kadar tatlılar. Neyse arkadaşlar, e, ormanın de derinliklerini ikinci bölümde oynayacağım. Yani bu video çok izlenirse bu video çok izlenirse ormanın derinliklerinin bunun ikinci bölümü gelir. O zaman ormanın derinlikleri oynayacağım. Hepinizi çok seviyorum.